Güleda, bu kadar senedir düzenli ajanda nasıl tutuyorsun? En çok aldığım soru bu. Çok basit bir yöntem uyguluyorum. Gelin hemen size göstereyim. Öncelikle kullandığım ajanda günlük bir ajanda. Her sabah, her gün yapmam gerekenleri yazıyorum. Ama nasıl mı? Hayatımı 4 ayrı kategoriye böldüm. Bunlardan ilki şirket tarafında yapmam gereken işler, ikincisi yüksek lisansta yapmam gereken işler, üçüncüsü sosyal medya ve sonuncu olarak dördüncüsü de genel hayatımda yapmam gereken işler olarak böldüm. Bu şekilde yapmam gereken her işi öncelik sırasına göre her gün sabah yazıyorum. Ama bir gün önce yapmadığım her işi tekrar yazıyorum. Bu şekilde yapmam gereken işi yapana kadar her sabah kendime hatırlatıyorum. Sonunda da "Aa, kaç gün oldu, yap artık şunu Güleda" diye kendime kızıyorum ve sonunda yapmış oluyorum. Daha sonrasında geçmiş tarihlere dönüp ancak bitirdiğim işi bir fosforlu kalem sayesinde tamamlandı şeklinde işaretliyorum. Bu şekilde geriye dönüp baktığımda bak o işler bitmez diyordun Güleda, hepsini sen temizledin. Aferin diyorum kendime. Sonuçta hayat yapamadıklarımız değil, yapabildiklerimiz ve yapabileceklerimize de güvenmemiz. Ve bu şekilde disiplinimi sağlıyorum. Kullandığım ajandamı öne çıkaran anlarıma linkledim. Oradan inceleyebilirsiniz ve daha fazla sorunuz varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.